Ramazan Bayramı vesilesiyle tüm Kütahyalı hemşerilerimizin, ülkemizin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum.
Kütahya Valisi Ali Çelik ve Belediye Başkanı Alim Işık, Ramazan Bayramı dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Vali Çelik ve Başkan Işık, önümüzdeki süreçte pandemisiz bayramlar diliyoruz mesajı verdi. Ramazan Bayramı'nın tüm İslam alemi için hayırlar getirmesi temennisinde bulunan Vali Ali Çelik, bayramın buruk geçeceğini ancak her şeyin insan sağlığı için olduğunu söyledi.
Tabii zor bir süreçten geçiyoruz. Kütahya'mız açısından, memleketimiz ve insanlık açısından koronavirüs pandemisinin, salgınının içinde bayramımı kutlama çalışacağız. Biraz buruk olacak, biraz uzaktan olacak. Şu anda kısıtlamalarımız devam ediyor. Bayram süresince de devam edecek. Bu süreçteki devletimizin almış olduğu en önemli kararların başında insan hayatını korumak geliyor.
Tedbirlerin Ramazan Bayramı süresince devam edeceğini aktaran Vali Çelik, kapanma sürecinde elde edilen kazanımların sürmesi temennisinde bulundu.
Yaşamı korumak, hayatı korumak için Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde büyük bir mücadele verilmekte. Bizim sizlerden, vatandaşlarımızdan, Kütahyalı hemşerilerimizden en önemli beklentimiz bu kapanma sürecinde ciddi kazanımlar elde ettik. Şu an için vaka sayılarımız ciddi anlamda düşüşler kaydetti. Bu kazanımları bayram sürecince de artırarak bayram sonunda başlayacak olan normalleşme sürecine güçlü girmemiz. Bu güçlü girmemizin ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Esnafımız, çalışanlarımız, ekonomik anlamda sıkıntıda bulunan herkesin biraz huzur ve refaha kavuşacağı bir sürecin başlangıcı anlamına geliyor.
Vali Çelik vatandaşlara da çağrıda bulundu.
Virüs sayılarını onlu rakamlara indirerek bu mücadeleden büyük bir kazanımla ayrılacağız Kütahya olarak. Tabii burada desteğe ihtiyacımız var. Tüm Kütahya hemşerilerimizin bayramda, bayramın gereklilikleri muhakkak hepimizin bilincinde, farkındayız. Muhakkak sevdiklerimize sarılmak, kucaklaşmak, onların yanında bulunmak istiyoruz ama bu farklı bir süreç. Bunun gereklerini yapmak zorundayız. Kısıtlamalarda mümkün olduğunca evde kalmalı. Sosyal ortamlarımızı tenhalaştırmalı. Kalabalıkların içinde bulunmamaya özen gösterelim.
Ramazan Bayramı'nın hayırlar getirmesini dileyen Belediye Başkanı Alim Işık, pandemi gölgesinde de olsa Ramazan'ın huzur ayı olduğunu söyledi.
Ramazan Bayramı'nın tüm İslam alemine, milletimize, memleketimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İbadetlerini sağlıkla, sıhhatle yerine getiren tüm hemşerilerimiz başta olmak üzere her vatandaşımıza Allah kabul etsin diyorum. Güzel bir aydı. Pandemi süreci nedeniyle e, kısmen veya tamamen kapalı günler maalesef bu Ramazan ayına denk geldi. Ama her şeyden önce sağlıklı olmak, e, geleceğe aynı şekilde hevesle bakıp bugünlerin tekrarını yaşama heyecanını duymak bence daha önemli. Rabbim e, bir an önce bu illetten aziz milletimizi ve tüm insanlık alemini kurtarsın.